<clears throat> Poppy Playtime Chapter 2 Teaser Trailer. Oha lan 100.000 like gelmiş. Can't wait to see what you guys got in the store. Oh my god, Mr. Huggy Wuggy is Ahmet Kaya.
Dağlar bize düz olur.
Tamam. Tamam, artık izleyebiliriz. Evet, bugün teorisyen Yuukrp Baba Poppy Playtime'a da el atacak. Konuşamadım. Hadi bakalım, göreceğiz.
The itsy bitsy spider climbed up the
Aman Allah'ım, birinci chapter ile ikinci chapter arasında çok büyük bir fark.
water spout. Down came the rain and
Kanka Security Breach ikinci trailer'ım bu ne ya? Tüm her yeri böyle gezdiriyorlar, grafikleri yenilemişler falan.
washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. The itsy bitsy spider
Aa, burası şey, atlı karıncanın mekanı. Burası şey ya, bu odaya giremiyorduk biz. Şuraya şunu dolapla kapalıydı.
climbed up the spout again.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Mommy doesn't like guests.
Tamam, çözdüm arkadaşlar. Tüm video bitti, hadi görüşürüz. Beyler, bu kısımda şunu diyor. Anne ya da annem misafirleri sevmez. Ve bunu söylerken de bu kapı açılıyor. Tahmin yürütmemiz gerekirsek bu Poppy oyuncağının küçük veledin annesi veya da işte annesi rolünde bir karakter, bir oyuncak bebek tarzı bir şey olabilir. Ve biz bu anneyle kapışacak, mücadele edeceğiz olabilir. Yani şarkı sözünde geçiyor. Artı olarak ya benim düşüncem bu zaten. Veya serbest kalmıştı Poppy. Annesine gidip anne beni dövüyorlar falan deyip böyle annesini çağırıyor olabilir. Büyük ihtimalle öyle bir şey olmaz. Huggy Wuggy abimiz ölmüş olabilir mi? Hiçbir fikrim yok. Belki de Huggy Wuggy'nin annesi geliyor değil mi böyle arkadaşlar? Ama olay şu bence. Kısa bir trailer zaten. Bu videoda kısa olur. Bu Poppy oyuncağının bir anne rolünde bir oyuncağı olabilir. Ve o bizimle kapışacak olabilir. Oyun başlarında Poppy oyuncağını göremeyiz. Geri geliriz ve bu kapının önündeki dolabın çekilmiş olduğunu görürüz. Veya kendimiz çekeriz. İçeri gireriz. Büyük ihtimal dediğim gibi Poppy'nin annesi rolünde bir şeyle kapışırız. Ben böyle düşünüyorum. Böyle olacak bence. Başka bir şey yok zaten. Trailer'da bu kadar. Chapter 2 diyor gördüğünüz üzere. Hadi yorumları okuyalım. ADC ne yapıyor lan burada? Arkadaşlar benim yorumumu da beğenin arkadaşlar. Benim yorumumu da bulun. Oh my god, Mr. Kufi Wugi is Ahmet Kaya. Buna like atın. I can't wait. So glad this. Sus lan. Evet, burada bir şey mi? Bir spider gibi bir şeyle kapışabiliriz. Böyle örümcek adam kolları, örümcek kolları olan bir makineyle bir değişik bir şeyle de kapışabiliriz. Millet hep Itsy Bitsy Spider-Man'den bahsetmiş. Spider-Man diyorum ya. Pembe Huggy Wuggy'nin olabileceğinden bahsetmişler. Annem Poppy falan diye. Olabilir, neden olmasın ama çok saçma olmaz mı? Ana lan Tommy video atmış. I can't wait. Kanka bu kanalın izlenmeleri düşükse benim adım da yuukrp değil.
Ben demiştim 119 bin abone, 5000 izlenme. Arkadaşlar buraya yorum yatanlara yarısı prim için atıyor zaten. <laughs> Bu oyunu bekleyemiyorum. Oh my god, so excited. Arkadaşlar Roblox'ta da Poppy Playtime oyunları var. Videosunu çekmemi istiyorsanız bu yorumun altına 1 yazın. Evet, neden 2 değil bilmiyorum ama 1 yazın arkadaşlar. Bir de şunu da bildirim. Rubin Queen, Viraj'ının, The Farlander ve Toast Haber'in de içinde bulunduğu FNAF'ta bir SMP serisi yakın bir zamanda geri dönecek. O yüzden beklemede kalın. Poppy Playtime Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız bu videonun altına 1 yazın, tamam mı? 2 değil arkadaşlar. 2 yazarsanız kötü olur. 1 yazın. 1 kutsal sayı. Arkadaşlar bu adamlar deli biliyor musunuz? Poppy Playtime'de oyun yapmışlar, çok kötü oyunları var. Böyle gidiyorsun arkadaşlar, kovalıyor bir tane mavi bir yaratık kovalıyor arkadaşlar. Oyun çok kötü biliyor musunuz? Neyse Chapter 2 böyle ya. Chapter 2 güzel olacağı benziyor ama çok fazla bir şey verilmemiş. Umarım ya yakın zamanda çıkar ya da doyurucu bir finali olur. Birinci chapter o kadar da iyi değildi. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın ya, ne diyeyim. I am so excited.